Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ile ismi anılıyordu. Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz. Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır'ı satmayacaklarını açıkladı. A Spor'a konuşan Doğan, bizim Uğurcan Çakır'ı kaptanımızı satmak gibi bir niyetimiz yok. Yurt dışından bir teklif gelirse kendisini ve Trabzonspor'u mutlu ederse yardımcı olacağımı sözünü vermiştim. Fenerbahçe Trabzonspor'a Uğurcan için 20 milyon euro teklif yapsa yine satmayacağım. Uğurcan gitmek istese bile vermem. İnşallah bu konu burada kapanır. Uğurcan Çakır salı günü Trabzonspor'un kampına katılacak diyerek iddialara yanıt verdi. Uğurcan Çakır da sosyal medya hesabından iddialara şampiyonluk kupalı fotoğrafını paylaşarak yanıt verdi. Ayrıca milli kalecinin eşi Kübra Çakır da sosyal medya hesabından çocukları Kuzey ve Elis ile birlikte yer aldıkları üzerlerinde Trabzonspor forması bulunan bir aile fotoğrafını paylaştı. Öte yandan 29 yaşındaki kaleciyi Monaco kulübü de kadrosuna katmak istemiş ancak yapılan 9 milyon euroluk teklif az bulunmuş ve kabul edilmemişti. Milli kalecinin Trabzonspor ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2027 yılına kadar devam ediyor.